Ücretli eğitim serisinin fren nasıl yapılır bölümüne hepiniz hoş geldiniz arkadaşlar. Beni zaten tanıyorsunuz. Burada sikik sokuk konuşmamın hiçbir manası yok. Teşekkür ederim eğitime girdiğiniz için. Bugün anlatacağım konu fren nasıl yapılır? Özellikle ön fren, çünkü arka freni genelde viraj dönerken kullanacağız. Ya da teker yaparken arkaya düşmemek ya da hızımızı sabit tutmak için kullanacağız. Arka frenin genel görevi motosiklette bu. Çünkü bu bir ulaşım aracı olarak tasarlanmadı. Bu tamamen bir spor aleti. Merhaba abla. Bu tamamen bir spor aleti kanka. Bu motosiklet hani adam sana al, evet şu an ulaşım aracı olarak kullanılıyor. Fakat sen kendini geliştireceksen zaten insanlar gibi kullanmadığın için bu kanalın bu seviyesine üye olun. Ben de sana bunun hakkını vereceğim. Agam ön frene geldik. Hep söyledik, fren dedik tek parmak tutuluyor. Hadi dedik bilemedik iki parmak tutuluyor. Okey midir? Çok basmamız gerektiğinde iki parmak tutacağız. Ve yapmamız gereken hareket şu. Şuranın kayması var ya bak. Burası kayabilen bir malzeme, tamam mı? Hissiyatımız şuradan kayarken sıktığımız gibi olacak. Yani biz bunu ezerek, motoru da hissederek ne zaman kayacağını öngörüp hareket ettireceğiz. Bunu hissedemiyorsak yapabileceğimiz birinci alıştırma nedir? Burnout. Arabalar geçsin, geliyorum.
Yeah, motherfucker.
Sıkıyorum, ezerek duruyorum. Ben bunu bir anda tüm gücümle sıkarsam motorda ABS olmadığı için motorun ön lastiği kızaklayacak. ABS'li olmuş olsa da kızakladığı için ABS devreye girecek. Dıt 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 sesiyle birader seni sürekli çek bırak çek bırak yaptıracak. Zaten elinde ABS'yi hissedeceksin. O yüzden frene bastın. Birazcık ezdin. Baktın motor yığıldı ön tarafa ve tutuyor. Birazcık daha basabilirsin. Kayacağını hissettin. Bunu hissettirecek çünkü sana o alet. Hafiften salabilirsin. Gerçekten elinde sertleşmiş bir oyun hamuru düşün. Okey mi kanka? Onu parçalamamaya çalışacaksın bunu sıkarken. O çatlarsa lastiğin kayacaktır. Çatlatmamanın bir sürü yöntemi var. Onun üstüne iz bırakabilirsin. Okey mi? Bunu deneyeceğiz. Şimdi geliyoruz. Bunu yapamadık. Okey. Ön lastiği kızatlattırmamanın en güzel örneği burnout yapmak. Yani arka lastiği olduğu yerde çevirmek. Bunu yapmak için neye ihtiyacımız var? Debriyaj, fren ve gaz. Okey midir hocam? Kaygan bir zemin buluyorsunuz. Bunu kaygan bir yerde de çalışabiliyorsunuz. Ön lastiğe ön freni o kadar dozajlı sıkacaksınız ki arka lastik hem patinaj atacak hem de ön lastiğin kızaklamaması lazım. Birazcık geri git kanka. Çok fazla değil. Yavaştan yürü orada. Bak freni sıkıyorum.
Okey mi? Anlatabildiğim şey şu. Eğer gazı çok verirken freni gerçekten çok sıkarsam olacağı bir bakalım. İnşallah düşmem. Okey mi kanka? Eğer bu hareketi böyle yapıyorsan frene yanlış basıyorsun. En güzel bunun örneği bu. Frene doğru basıyorsan zaten ön lastik fazla kaymaz, seni yavaşlatır ve arka lastik sarar. O yüzden frene kardeşim elimizi mümkün olunca kaydırarak ve bir şeyleri hissederek basacağız ön frene. Okey mi? Motoru yavaşlatan en büyük organ bu, ön fren. Motorun 3 tane freni var. 2 tane freni yok. Ön ve arka freni yok. Motor gaz kapattıktan sonra da yavaşlayan bir alet. O yüzden genellikle bunu kullanmayacağız zaten. Bu bizim yardımcımız. O var orada sadece. Okey ama biz hem gazı hem de bu freni dozajlı kullanarak en güzel optik sürede yavaşlamayı sağlayacağız kardeşim. Şimdi size güzel bir fren örneği yapacağım. Kaskım nerede?
Kaskın da orada.
Aga maruz görün be. Basıp geliyorum.
İnşallah.
Evet azıcık kaydı ama beni çok güzel bir şekilde durdurdu. Dozajlı mısın? Bu hafta bizden bu kadar arkadaş. Görüşmek üzere. Allah'a emanet.